Küçücük keseceğim hemen. 1948 İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra aradan 3 yıl geçmiş, savaş bitmiş ve çok büyük insani kayıplar verilmiş. Çok doğru. Ve devamında tüm dünyada ateşlenen, alevlenen bir yeniden yapılanma, yeniden ekonomi, yeniden bilim ve teknolojiye verilen önem, yeniden insana verilen önem. 2024'e geliyoruz, 2000'li yıllardayız, milenyumdayız ve tekrar çok ciddi bir şekilde insan hakları ihlallerinin olduğu gözümüzün önünde, üstelik de sadece Orta Doğu coğrafyasını söylemiyorum, Avrupa'nın göbeğinde ya da Amerika kıtasının güneyinde birçok yerde insan hakları ihlallerinin göz göre göre tekrar yapıldığını görüyoruz. Şimdi Orta Doğu halklarında bunun oluruna baktığımızda belki inanç biçimlerinden, yönetiliş biçimlerinden kaynaklı gibi düşünebiliriz. Buna elbette ki prim vermeyiz, elbette ki onaylamayız ama böyle bir sebebiyet görürüz. Peki bunun Avrupa'da da olması, bu kadar bilimin, teknolojinin, sanatın merkezinde de olması, yani insanlık neden bir şekilde, şuraya getireceğim, felsefe bakış açımızı, felsefi bakış açımızı mı kaybediyoruz da sürekli insan hakları ihlaline dönüşüyor bu düzenli olarak?
Şimdi insan hakları istemi ideal bir istem. Yani en mükemmelini istiyoruz. Tüm insanlar için eşitlik ve özgürlük, saygınlık, haysiyet istiyoruz. Fakat tabii pratik yaşam ve siyasi yönetimler buna çok da uygun değil ya da çok engelleri var. Bu açıdan baktığımız zaman ideal istemi ne kadar yakalayabilirsek. Şimdi bu 48'den günümüze kadar baktığımız zaman tabii İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi çıkıyor fakat uygulaması sürecinde bakıyorlar ki yaptırımı yok. Yani evet 30 tane güzel madde var ama bir devlet ihlal edince, güçlü bir devlet, ona kim dur diyecek? Ve bunun üzerine yeni beyannameler çıkıyor. Örneğin kadın hakları üzerine, çocuk hakları üzerine, özürler üzerine, işçi hakları üzerine çok sayıda beyannamelerin geliştiğini gör.
Yani sürekli bir hak arayışı var aslında yani.
Evet, gittikçe ayrıntıda beyannameler, bildirgeler kabul ediliyor, imzalanıyor.
Doğru.
Fakat şimdi buradaki en büyük sorun bir devlet imza atabilir. Fakat imza atması onun tam anlamıyla uyacağı ve uygulayacağı anlamına gelmiyor. Uyması ve uygulayabilmesi için imza attığı sözleşmenin o ülkede eğitim yoluyla insanlarına anlatılması, öğretilmesi ve uygulamasına fırsat verilmesi gerekiyor. Örneğin 1999'da UNESCO'nun aldığı karar gereği insan hakları eğitimini vermekle devletler yükümlüdür. Yani devletin asli görevlerinden bir tanesi de insan hakları eğitimi vermektir. Yani okullar aracılığıyla insan haklarını yani öğrenmediğimiz, bilmediğimiz bir şeyin hakkını isteyemeyiz.
Uygulamasını da yapamayız, hakkımızı da arayamayız.
Tabii uygulamasını yapamayız.
Hı hı.
Fakat Eğitim aşamasına geldiğimiz zaman büyük ölçüde insan hakları eğitimi hem ülkemizde hem dünyada eksik, yetersiz. Evet. Çünkü büyük ölçüde bunun önündeki engel de o ülkenin kendi geleneği, göreneği, kültürü, milli değeri, dini değeri bunlarla çatıştığı varsayılarak ya da bunlarla uyuşmadığı varsayılarak kendi milli değerlerini ya da dini değerlerini insan hakları olarak görüyor. Fakat insan hakları her tür devletin milli ve inanç değerlerinden daha evrensel bir kapsama ve içeriğe sahiptir. Öncelikle bunu anlamak gerekiyor. Örneğin çok basit örnek verirsek İstanbul Sözleşmesi'nden niçin çıktık? İşte burada evrensel değer ile o ülkenin milli değerlerinin çatışmasını görüyoruz ve bir değeri diğer değerden üstün yapıyoruz. Bu açıdan ihlaller hem ülkemizde hem de dünyanın her yerinde az ya da çok. Örneğin gelişmiş ülkelerde daha az olabiliyor, gelişmiş ülkelerde daha çok oluyor. Orta Doğu'ya baktığım zaman şu anda insan haklarına ne kadar bahsedebiliriz? Savaş zaten en önemli insan hakları ihlalidir.